Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomda on altı dokuz iki bin yirmi iki tarihinde, yani Cuma günü gerçekleşecek olan e, astrolojik açılardan bahsedeceğim ve gökyüzünün durumundan bahsedeceğim. E, videoyu Perşembeden çekiyorum. Neden Perşembeden çekiyorum? Çünkü e, Cuma günü gerçekleşecek olan bir açı var. Venüs'le Mars'ın arasında kesinleşen bir açı bu. Bir kare açı. Dolunay haritasının içinde vardı. Kareye doğru yaklaşıyordu ve Cuma günü gerçekleşiyor. Dolayısıyla Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazarı da etkileyen bir gösterge arkadaşlar. Özellikle ilişkilerde daha dikkatli, daha kontrollü olmamız gerekiyor. Çünkü gerginlikleri ortaya çıkarabiliyor bu açı. Anlaşmazlıkları ortaya çıkarabiliyor. Özellikle kesinlikle uzlaşılamayan konular neyse bunlar biraz daha ön plana çıkıyor gibi. Ee, ön plana çıkan konular, bu tür problemler olduğunda tabii ki geri dönüp kaçıp gitmeyeceğiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Merkür Retro. Merkür Retro olduğu için bu e, Venüs ve Mars'ın karesinde geçmişe dönük hatalarımızı arayıp e, onları düzeltmeye ve onarmaya çalışacağız. Buna yarayacak. Yine aynı zamanda tabii ki ilişki dışında da bir yere e, işaret ediyor. Dolunay videomu tekrar dinlerseniz anlayacaksınız. Orada bahsetmiştim, Venüs finansal konuları, aşkı, sevgiyi anlatıyor, güven duygularını anlatıyor. Ama Mars da e, girişimi, aktif olmayı, hedefe odaklı olmayı ve eylemlerimizi anlatıyor. E, bunların arasında çelişki var. Yani e, sevme biçimimizle eylemlerle bunu gösterme şeklimizdeki uyumsuzluk veya finansal ihtiyaçlarımızla bunu gerçekleştirmek için e, ortaya koyduğumuz davranışlardaki uyumsuzluk, bozukluk, bunlar biraz burada dikkat çekiyor. Yani eylemlerim ve niyetim arasındaki e, çakışmalar, örtüşmeyen alanlar burada dikkat çekiyor. Dolayısıyla Merkür'ün retrosu sayesinde, çünkü her iki gezegende Merkür'ün yönettiği bir burçta, biri ikizlerde biri Başak'ta bu kareyi yapıyor. Merkür'de retro, ne yapacağız? Geriye dönük bakacağız. Daha önce finansal koşullarımı düzeltmek istediğimde başarısız olduğum zamanlardaki hatalarım neler? Daha önce bir ilişkimde güzel bir şey, bir güzel bir bağlantı yakaladığımı düşündüğümde ve olmadığında Var olan hatalar neler? Bunları nasıl düzeltebilirim? Bunları nasıl değiştirebilirim? Kendimi bu konuda nasıl geliştirebilirim? Değiştirmekten ziyade geliştirmek ve onarmak var ve hatalarımızdan ders almak var. Dolayısıyla e, tarihin tekerrürden ibadet olması veya döngüden ibadet olma, ibaret olması e, burada biraz dikkat çekiyor. Ne oluyor? Geçmişten gelen benzer sorunlarımızda ne yanlışlar yapmıştık? Hangi davranış kalıpları bizi e, istemediğimiz bir sonuca sürüklemişti? Onlara biraz odaklanmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu açı saat e, Cuma günü yani on altı Eylül'de saat yirmi bir kırk sekizde gerçekleşecek. E, saat yirmi bir ile yirmi üç arası aslında finansal problemleriniz varsa veya ilişkisel ilişki anlamında problemleriniz varsa, sevgi ve aşk konusunda problemleriniz varsa biraz bunlar üzerinde düşünebilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz, ibadet edebilirsiniz ama bu konulara odaklanabilirsiniz. Kare açının varlığı problemlerin ne olduğunu çok daha net görmemizi sağlayacaktır ve biz problemlerimizi ne kadar net görürsek çözümleri de o kadar rahat e, bulabiliriz. Unutmayalım ki her problem, her sorun içinde cevabını ve çözümünü de barındırır. Dolayısıyla bu enerjinin ayyuka çıktığı saat yirmi bir ile yirmi üç arası içimize dönersek veya bu konularla ilgilenirsek, kafa yorarsak çözümleri bulabiliriz. Peki Cuma gününün tek göstergesi bu mu? Tabii ki değil. E, Ay İkizler Burcu'nda bir kere aynı zamanda ve e, küçülen fazla. Cumartesi günü Ay da Mars'la kavuşacak ve bu enerjiyi daha da yoğunlaştıracak. Ayın İkizler'de olması şüpheci, endişeli e, ve kararsız olmamıza sebep olabilir. Tam bir şeye karar verdim derken kararımızdan cayabiliriz. Aynı anda birden fazla iş yapmaya çalışabiliriz. Zihnimiz bir yandan berrakken, e, her ne kadar Merkür Retro'da olsa berrakken bir taraftan e, hiperaktif olma ihtimalimiz de yüksek zihin olarak. Onun için olabildiğince tek bir konuya odaklanmak, tek bir konuyla ilgilenmek, işleri teker teker sırasıyla yapmak önemli olacaktır. Ee, sigara içiyorsanız lütfen e, ayın ikizlerde olduğu günlerde içmeyin. Yani bu cuma ve cumartesi sigara içmeyin. Çünkü ciğerlerinize normalde olduğundan çok daha fazla zararı olacaktır. Hava kirliliği olan ortamlarda bulunmamaya gayret edin. Mümkün mertebe temiz e, havaya ulaşabileceğiniz, oksijenin bol olduğu yerlerde bulunmak Cuma ve Cumartesi günü Ay ikizlerdeyken iyi olacaktır. Yine kaza riskine karşı dikkatli olmakta fayda var bu iki gün. Cuma günü sabah dokuzu on üç geçe Ayın Jüpiter'le çok güzel bir sekstil açısı var. Ay Jüpiter sekstil açısı bir dilek saati arkadaşlar. Dolayısıyla e, eğer çabucak gerçekleşmesini istediğiniz, geçmişte kaçırdığınız bir dileğiniz, arzunuz, fırsatınız var, fırsat vardıysa onun üzerine odaklanabilir, dilek ve niyette bulunabilirsiniz. Şimdi e, videoların altına tabii ki yorumlar geliyor, orada okuyorum. Bir e, izleyicim, bir takipçim sormuş. E, dilek saatlerinde tek bir dilek mi tutmalıyız, birden fazla dilek mi tutmalıyız? Bu tamamen bize bağlı. Yani biz bir dilek tutup mu e, sonuna kadar inanabiliyoruz? Fazla dilek tutup mu sonuna kadar inanabiliyoruz? Hangi dileklerimizi sonuna kadar inancımızla destekleyebiliyoruz? Ona göre karar vermemiz gerekiyor. Yani dileklerimizi yönlendiren bu. Bu bir dilek saati ama aynı zamanda tabii ki e, günün öğle saatine kadar olan zaman diliminin keyifli ve güzel geçeceğini gösteriyor. E, iyi e, bilgilerin bize geleceğini gösteriyor. İyi haberler alacağımızı gösteriyor ve bazı işleri başarıp kotarabileceğimizi gösteriyor. Yani iyi bir gösterge bu. on iki otuz beşte ayın bu sefer Merkür'le bir üçgen açısı var. Ay Merkür üçgen açısı da her ne kadar Merkür retroda olsa zihnimizin iyi çalışabileceğini gösteriyor. Belki hata yapma potansiyelimizin biraz daha azalacağını gösteriyor. Yani pratik bir zihin, işlek e, ve kıvrak bir zeka, hafıza bizimle beraber olacak burada ve Merkür'ün retro olması aslında geçmişten gelen e, hatalarımızdan ders alabileceğimizi gösteren bir gösterge. Evet, Cuma günü böyle arkadaşlar ve tabii ki cumartesi pazarı etkilendi durumlar vardı, onlardan da bahsettim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.